Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size Toybox videosu çekeceğiz. Zeynep Toybox açmayı çok seviyor. Bugün onu çekelim dedik. Ee, bol bol izlemeyi, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz şimdi Toybox'ları açmaya geçiyoruz. Toybox'larımızı açmaya başlayacağız.
Evet.
<laughs> Şimdi Zeynep hangisinden başlayalım anneciğim?
Ee, bence pembeden başlayalım.
Hı, hadi seç bir tanesini. Pembeden başlayalım hadi. Açalım şimdi. Açıyoruz. Bakalım nasıl açacağız. Biraz zor olacak gibi.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ee, içinden ne çıkacak? Çok merak ediyorum.
Açamıyorum.
<laughs> Annem de açamıyor bu arada.
Evet. Anne beceriksiz çıktı. Ne çıktı içinden?
Lollipop.
Lollipop çıktı.
Baba.
Şöyle bir kurbağalı taso çıktı. Yani bizim zamanımızda tasoydu bunlar. Şimdi nedir bilmiyorum. Onda ne çıktı? Şöyle açalım. Şöyle açıyoruz.
Ela. Bu.
Ee, şöyle anlam veremediğim bir oyuncaktan bakarız biz ne olduğunu artık. Ne olduğunu bilmiyorum şu an. Bilemiyorum açıkçası. Buraları cam. Neyse, bu burada böyle dursun.
Ayım.
Bu bir. Hadi seç bakalım Zeynep, hangisini?
Kırmızı.
Kırmızı. Bakalım bunu açabilecek miyim? Evet. Direkt açtım. Bu sefer direkt açtım.
Anne ben.
Yavaş. <laughs> Bundan bir tane daha lollipop.
Da.
Bu neymiş? Aa, bu da çantalı bir şey çıktı bundan.
Çanta. Evet.
Bunlar. Bunlar neymiş? Aa, bu böyle şey. Kilit şeyi. Kelepçe. Ne deniyor buna? Ben birazcık koparmış olsam da.
Kelepçe.
<laughs> Evet, böyle bir şey çıktı. Böyle koyalım. Biz bunu toparlarız değil mi Zeynep?
Evet.
Bu taso ne çıktı? Bu tasodan ne çıktı? Aa, bak şöyle bir göz kırpan bir baby çıktı.
Aa, gerçekten.
Hı hı. Evet, şimdi neye, hangisini açalım Zeynep? Hadi seç bakalım anneciğim.
Zam. Bunu.
Bunu açıyoruz. Şöyle bunu açıyoruz. Heyecanlı mısın?
Evet.
Hoşuna gidiyor mu böyle şey toy box açma şeyleri?
Evet, açma şeyleri.
Hoşuna gidiyor değil mi?
Hoşuma gidiyor bayağı.
Aç bakalım. Hop. Ne kadar kuvvetlisin. Ah! Zeynep dövme çıktı.
Hadi yapalım.
Bu ne? Bir şey çıktı içinden. Büyük bir şey çıktı bu sefer.
Anne hadi yapalım.
Hadi yapalım. Ne yapalım?
Dövme yapalım.
Bu neymiş böyle? Aa, bu şey böyle. Sandık gibi bir şey herhalde. Hani sihirbaz sandıkları oluyor ya.
Bakayım.
Onlardan galiba. Bunları da onların üstüne yapıştıracağız. Aynen öyle. Sihirbaz sandıklarından. Bunları da onlara yapıştıracağız. Şu şekilde gösterelim. Bunlar böyle dursun.
Anne hadi düğmeyle, düğmeyle başlayalım şimdi.
Şöyle düğmeyi sonradan yapalım, tamam mı? Hepsini açalım, dövmeyi sonradan yapalım. Tabii bundan da bir tane daha şeker çıktı.
Tamam.
Hadi bakalım seçelim. Bu sefer bunlardan açalım, olur mu Zeynep? Bunlardan açalım. Hadi seç birini. Evet anneciğim, şey tavşan. Onu yapıştıracağız. Bu sefer şunlardan bir tanesini açalım. Hadi bir tanesini seç bakalım. Sonra sen devamını getirirsin, tamam mı?
Anne, anne ben hadi seç.
Tamam. Şöyle dur, ben açıp koyayım şöyle. Sen aç bunları, tamam mı anneciğim?
Tamam. Hangisini?
İstediğini açabilirsin.
Sen, sen seç.
Kırmızıyı açmanı istiyorum.
Tamam.
Evet. Kırmızıyı açıyor Zeynep şimdi. Evet. Çabuk ol.
Tamam.
Yavaş. Nasıl? Dök şöyle. Yavaş. Neymiş bu ya böyle? Bunu bu şekilde takıyorsun galiba. Evet, bu şekilde takıyorsun. Bu neymiş? Şöyle bakmamız lazım. Ha, bu fırlatma şeyi. Tamam. Fırlatmak için. Şöyle bunu buraya takıyorsun. Şu kırmızıyı da şuraya geçiriyorsun ve böyle fırlatıyorsun. Bu kadar basit değil mi Ela? Böyle bir sakızımız çıktı içerisinden. Tamam Zeynep, hadi diğerlerini açalım anneciğim. Zeynep, diğerlerini açalım mı? Onlarla sonradan oynarız aşkım.
Tamam.
Bunu açalım, maviyi açalım. Ben de yeşili açayım mı? Birlikte açalım.
Tamam.
İkimiz birlikte açalım.
Baba. Anne benden pembe çıktı.
Bakalım neler çıkacak içerisinden. Evet, benden ne çıkacak? Ben açamadım hala. Yapıştır. Bayağı iyi yapıştırmışlar bunu. Bunun içerisinden de sakız. Bir tane daha sakızımız oldu.
Anne seninki de pembe.
Evet, benimki de senden de sakız çıktı. Hepsinden sakız çıkıyor değil mi Zeynep?
Evet ya.
Aa, şey çıktı.
Gel.
Bunu ilk defa görüyorum. Zımba.
Yok, bu gemi, zımba değil. Böyle olunca zımba sandım. Böyle gemi buradan herhalde içine su doldurup buradan su fışkırtıyoruz bu şekilde bastırıp.
Anne aynısı çıktı.
Çok güzelmiş. Aynısı mı çıktı?
Anne bak.
Aa, bundan vardı bizde.
Evet.
Balık içine su doldurup böyle ağzından su fışkırtıyor, değil mi?
Evet işte.
Evet. Düştü. Al onu sen, gösterelim. Dikkat et kafana. Sıra bunda. Bunu açacağız. Ben bunu seçtim Zeynep.
Tamam.
Tamam mı? Çöplerini de şöyle alalım. Böyle alalım çöplerimizi.
Bu balıktan çıktı.
Toybox. Evet, ondan vardı bir tane daha. Bir tane daha oldu.
Evet.
Hadi bakalım, hangi rengi açmak istiyorsun?
Sobilmez yüzü enerji zaman yaptı. Bunu seçelim.
Ben de sarıyı seçiyorum. Bakalım şimdi ne çıkacak? Bir tane daha sakızımız oldu. Sakız hep var. Değil mi Zeynep?
Evet.
Bu toy box'ların içine kutuları kontrol ediyorlar. Hangisi sertse onu alıyorlar. Genelde içerisinden ee...
Anne kaykay çıktı.
Aa evet. Genelde içerisinden işte hesap makinesi ve ses kaydedici bulmak için.
Anne bak.
Ama biz hiçbir zaman bulamadık onları.
Anne.
Evet anneciğim, kaykay bak, bu da şey.
Ne?
Bebek.
Aa bizde ondan vardı.
Evet, gördün mü kaykayla bebek. Bunları böyle koyalım. Şimdi onu aç bakalım. Maviyi açalım.
Şimdi sen hangisini seçiyorsun?
Maviyi aç bakalım. Ben de bu şunu açayım, olur mu? Pembeyi açayım.
Tamam.
Sen onu aç. Bakalım bu sefer böyle büyük bir şey yakalayabilecek miyiz, değil mi Zeynep? Ses kaydedici ya da hesap makinesi gibi bir şey çıkacak mı?
Evet.
Ama hiç çıkmıyor. Neden çıkmıyor anlamıyorum. Aa, bir tane daha aynısından çıktı. Bir tane daha tasomuz var. Bir tane daha şekerimiz var. Bir de bir tane daha şu bebeğin sarısından çıktı. Aynılarını almışız. Denk geldi herhalde. Şöyle sarı.
Aa çok güzel.
Gördün mü? Bunlar herhalde anahtarlık niyetine kullanılabilir.
Niye tutmuyorsun?
Bakarız bunların hepsine. Hı? Bunların hepsi sakızlarımız değil mi Zeynep?
Hı hı.
Hadi aç bakalım.
Anne.
Aa, üflemek için. Bundan çıktı Zeynep.
Anne bunu çıkartıyorsun.
Hayır, baloncuk değil. Bundan müzik yapıyorsun. Ses çıkarıyorsun bununla.
Neyle?
Hı?
Neyle?
Bununla takalım bakalım. Buradan üfleyeceksin şimdi böyle.
Evet.
Üfle bakalım. Ah! <laughs> Güzel mi? Ben çok beğendim onu. Hadi bakalım bundan devam edelim.
Evet.
Bir sürü bir sürü toy box açacağız bugün.
Bunlarla da devam edelim. <laughs>
Eğer bu videomuzu beğenirseniz bir dahaki videomuzda büyük e, toy box yumurtalarından açarız. Değil mi? Onlardan yaparız. Ama eğer beğenirseniz, beğenmezseniz <laughs>
Yapamayız.
evet yapamayız. Beğenmeniz lazım.
Hı?
Ve abone olmanız lazım. İzlemeniz lazım arkadaşlar. Bak şimdi ne çıktı? <laughs>
Anne, bir sürü sakız aldım.
Beğendin mi? Zeynep bak böyle bir şey çıktı. Herhalde bu yüzük.
Bak bakayım.
Şöyle. Evet yüzük.
Bak bakayım.
Takalım hadi. Bu parmağında dursun. Bu yüzük. Çok yakıştı kızıma. Değil mi?
Baba.
Açabildin mi? Sakızların hepsini neden böyle önünde biriktiriyorsun?
Tamam.
Ne çıktı? Bunu ilk defa görüyorum.
Ne?
Bunu ilk defa görüyorum.
O ne?
Bilmiyorum ki ne oluyor bu. Toy box şeyini şu içinde etiket çıktı. Etiketi o kırmızı şeye yapıştıracağız. Ve o toy box e, şu kırmızıyı sihirbaz olarak yok edeceğiz. Öyleymiş. Böyle koyalım. Sonra bunlara bakarız değil mi Zeynep? Şimdi bunu açalım. Böyle. İçerisinden yine sakız çıktı. Çok hafif bir kutu. Bunda hiçbir şey yok galiba. Bunda hiçbir şey yok. Şey var. Yine kaykay çıktı.
Baba. Pembe mi kaykay?
Evet bak yeşil aynı kaykaydan çıktı. İki tane kaykayımız oldu.
Benim kaykayım nerede?
Ne? Orada işte. Bak ikisi de burada. Ben de bu maviyi açayım. Açıyorum. Hadi sen de aç.
Aç.
Açabilecek misin? Ben bu maviyi açıp sana vereyim.
Herhalde. Tamam.
Tamam mı? Ben de yeşili açayım tekrardan. Ha, içerisinden yine dövme çıktı Zeynep bak. Gördün mü? Dövmenin yanına koy.
Nasıl olur ya?
Nasıl olur ya? Zeynep çok sevdi değil mi Zeynep?
Evet.
Evet.
Şöyle. Kalem çıktı Zeynep. Bak. Bir tane daha lollipop. Evde her yer <laughs> lollipop oldu bu arada.
İnanamıyorum. İnanamıyorum anne, kalem çıktı.
Evet anneciğim.
Ay sende de yüzük çıktı.
Bunun da bir tane şeyi var, sticker'ı var. Toy box sticker'ı.
Anne böyle parmağına sokuyor musun bunu?
Hmm, anladım. Bu şey kalem değil. Mıknatıslı bir kalem. Sihirbaz kalemi yine. Yani kalemi şey yaptık. Bunu buraya yapıştıracağız.
Anne yazıyorsun bak.
Yani yazmaz ki anneciğim. Sihirbazlık kalemi bu.
Bakayım.
Hı hı. Sihirbazlık kalemi. Kalemi ayırdım ikiye diye sihirbazlık yapıyorsun.
Yok.
Bu neymiş? Bu da Zeynep'in Toy Box'undan çıktı. Bu da sanırım, sanırım ne olduğunu anlayamadığım. Bu da sihirbazlıkla alakalı bir şey ama şu çok sert bir şey bu.
Anne şu.
Elini kesme ihtimali olma. Ha, tamam. E, parmağımı ikiye ayırdım muhabbeti galiba bu. Aynen öyle.
Şöyle takıyorsun ya.
Evet aşkım, ondan. Bu da sihirbazlık üzerine. Şöyle çöplerimizi şuraya koyalım. Bir tane kaldı sadece. Hadi bunu da açalım. Ben açayım. Birlikte açalım, tamam mı? Hadi bakalım. Birlikte açıyoruz.
Doğumu ben sözlü eğlenceli zaman yaptı.
Bundan sonra bakalım. Sanmıyorum artık hesap makinesi çıkacağını. Hesap makinesi çıkacağını artık sanmıyorum. Evet, sakız. Yine sakız. Sakızsız olmaz.
Evet.
Çok hafif. Galiba. Aynen, sen onu boya. Şimdi sıra bunda. Son toy box'umuzu açıyoruz. Değil mi Zeynep?
Evet.
Son toy box.
Evet, ben onu açabilirim.
Açabilirsin. Sakızını koy oraya.
Açıyorum.
Hı hı. Bilmiyorum, anlayamadım. Bunu içine koyuyormuşsun.
Neden?
Hı?
Neden?
Şu şöyle bunun kapağı. Şöyle.
Bir,
Değil mi?
iki, üç,
Yani bu şey.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış.
Niye böyle bir şey anlamadım.
İki tane dönmemiş oldu arkadaşlar.
Çok da anlam veremediğim bir şey çıktı. Ne olduğunu anlayamadım.
Arkadaşlar, arkadaşlar iki tane dövmemiz çıktı. Bir de bir de bir sürü sakızımız çıktı.
Evet.
Bir sürü bir sürü lollipopumuz çıktı.
Evet. Bir sürü de oyuncağımız çıktı.
Bir de Bir sürü, bir sürü tosta çıktı.
Taso.
Bir sürü, bir, bir sürü de oyuncak çıktı.
Oyuncakları. Evet. En güzeli bu değil mi Zeynep?
Evet.
Üfle bakalım. <laughs> Evet. Biz daha böyle toy box açarız gibi görünüyor. Hesap makinesi bulana kadar devam. Değil mi Zeynep? Hesap makinesi bulana kadar devam ediyoruz. Tabii bugün değil, bir dahaki videolara. Beğenip abone olmayı ve bol bol izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Bizim videomuz bugün bu kadardı.
Abone olmayı, tintine bakmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Teşekkür ediyoruz.